De bilmiyorum. Allah Allah. Faruk. Gül gül. Meczup ya. Hasan Meczup. Okuduklarımı kale alın. Konuştuklarımı kale alın. İşinize yarıyorsa alın. Hadi bakalım bitireyim şunu. Haricinde ve gayrimeşru dairedeki bir lezzetin içinde bin elem olduğunu sabık beyanatta elbette anladınız. Eğer mazi yani geçmiş zamanın hadisatını sinema ile halihazırda gösterdikleri gibi istikbaldeki ahval dahi mesela 50 sene sonraki halleri bir sinema ile gösterilseydi. Hepimize soralım. Başta ben. Bak. 50 sene önceki, yani hepiniz 50 yaşında değilsiniz de uygun bir şey olsun. 10 sene önceki filminiz gösterilse şüphe, itirazın olur mu? Yok da sensin. Peki 50 sene sonraki halimizi bize gösterilse, o olsa da böyle bir film. Ne yapardık şimdi? Öyle yap. 50 sene sonraki halim. Benim mesela 50 sene sonraki halim, kabirden geçmişim, Münker Nekir'den de geçmişim, kabirde bir hayat tanzim edilmiş. 50 sene sonra 52. 50 de koyarsan 102. Çok zor. 50 sene sonraki hal 50 ya. 1, 2, 3, 4, 5. Sayılmaya mahkum olan her şey bitmiştir. Küllatın karip sirince gelecek gelmiş gibi bitmiş. Ya kör olası şu nefis var ya, nasıl da ölçtü demişti. Tamam. Nasıl da ölçtü? Hey kar olası benim nefsim. Ya 50 sene sonra topraktasın lan. Hey kar olasın sen ya. Ne diyor bak. 50 sene sonraki halleri bir sinema ile gösterilseydi, ehli sefaat şimdiki güldüklerine yüz binlerce nefrin ve nefret edip ağlayacaktılar. Dünya ve ahirette ebedi ve daimi sururu isteyen, iman dairesindeki terbiye-i Muhammediye'yi aleyhissalatü vesselam kendine rehber etmek gerektir. Terbiye-i Muhammediye'den başka çaremiz yok. Ve ahir davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha temas selavat.
Şimdi
Açabilirsin şey.
asır malum, durum, ortam malum. Bu şu yapmış olduğunuz, buyurmuş olduğunuz dersten yola çıkarak nereye adım atarsan, hangi caddeden gidersen, hangi ulaşımdan gidersen, vasıtadan gidersen git, bu siret, bu cibah siret hep önünde.
Ne yapacağız?
Bundan bu gözü nasıl koruyacağız bunu?
Çok güzel. Çok güzel. Bir, bu soruyu İmam-ı Rabbani Hazretlerine soruyoruz manen. İyi olmak istiyoruz diye sormuş talebesi.
O da demiş ki birincisi şudur. İyilerle beraber olun. Birinci bu. Yani tek başına bu cemaate karşı, cemiyete karşı, cemiyetin cemaati işte bu. Cemiyete karşı dayanamazsınız. Kimse dayanamaz. Bir, mutlaka bir cemaatimiz olmalı. Mutlaka. Ya şöyle derse gitmeyeceksin. Ya ne yapayım? Bugün dizi yok. Maç da yok. Ne yapayım yapsam? Bari derse gideyim. Böyle derse gidilmez. Derse derse gideceksin adam gibi. Ders istepne lastik değildir. Haşa Allah da istepne lastik gibi değil. Bela musibet cenaze olunca Allah diyoruz. Diğer zaman istepne lastik gibi yapıyoruz hayatımıza. Dava da öyle. Bir, biz bu cemiyette yaşıyoruz. Cemiyetin farkına varacağız. İki, tek başıma ben bu cemiyete karşı dayanamam. Benim mutlaka cemaatim olacak. Haftada birkaç defa derse gitmeliyim. Evradım olmalı. Bir, derse gideceğiz. Namazı vaktinde kılıp akabinde tesbihatı yapacağız. Elimizden geldiği kadar bunun farkında vardığımız için bu soru soruyoruz. Kafamızı takva yapacağız. Bir kafa indirmek binlerce vacip işliyorsun. Mesela bir vacip binlerce sünnete racihtir. Bir farzda binlerce vacipten üstündür değil mi? Ha, şimdi baktım bu caddeden gidiyor. Tehlike var Hasan, mayın tarlası var Hasan, patlar hepsi paramparça olacaksın. Ondan sonra kaç tane görebilirdim? 50 tane açık saçık görebilirdim. Ondan bundan 10 tanesine takıldım. 40 tanesini açtım. 40 vacip, 10 haram. Onu aşar inşallah. Yani önemli olan şurada şu mesaj veriliyor. Şuurlu olmak. Farkında olmak. Farkında olmak. Yani bu ben kendimi burada nasıl kurtaracağım? Birincisi buydu zaten. Dersin ana konusu budur. Ha, bunu fark edeceksin. Farkında. Sonra fark ettikten sonra çareyi sen zaten Allah sana nasip ediyor. Ona ne yapacağım? Bozulduğun kadar tamir olacaksın hemen. Akşam derse gideceksin.
Şu bir şey daha.
Hı.
Yani göz istemeyerek göz alıyor. Gene tek, gene zarar görüyor değil mi?
Şöyle görüyor. Ama günah yazılmıyor. Şöyle takıldı. Kafaya eşit. Estağfurullah. Hemen şey var onu.
Toparlamaya geliyor.
Yani antivirüsü var. Virüs var ama antivirüsü var. Tövbe onu siliyor. Tövbe siliyor. O Allah koymuş.
Yani isteyerek olmuyor zaten.
O istemeyerek olana da zaten inşallah sormayacak. Eğer isteyerek de kaymışsa hemen ümitsizlik yok. Hemen onun üzerine tövbe sıvısını salgıla. Yok ediyor. Akşam da hemen derse gel. 5-10 dakika evde oku. Tamam mı? Bak oku.
Allah Allah. Onunla alakalı gelmiş. Bak nasıl? Derse gideceğiz. Namazı vaktinde kılıp akabinde tesbihatı yapacağız. 5-10 dakika mutlaka Risale-i Nur'dan okuyacağız. Gündüz görmüş olduğumuz kalbi hastalıklarımıza, emraz-ı kalbiye evradımızı okuyacağız. Hizbul Kur'an'dır, Hizbul Hakaiki Nuriye'dir, Kur'an'dır. Ondan sonra Cevşen, yani Hizbul Hakaiki Nuriye Cevşen demektir. Hizbul Kur'an mutlaka okuyacağız. Ondan sonra beraber olacağız, ayrılmayacağız, tamam mı? Ayrılmayacağız. Çünkü ahir zaman ta Adem Aleyhisselam bile sığırmış bu zamanın şerrinden. Allah'ım ecine min fitneti ahir zaman diyen Adem Aleyhisselam'dır. Allah'ım ecine min Mesih-i Deccal ve Süfyan diyen ikinci peygamber, ikinci baba olan Nuh Aleyhisselam. Peygamberlerin duasıdır onlar. Ha demek ki birincisi şuurlu olacağız, derslere gideceğiz, kitabımızı okuyacağız, evradımızı bırakmayacağız.